Merhabalar. Bugün gömülü öğretimde rol oynama tekniğiyle öğrencimize bir beceriyi, bir beceriyi kazandıracağız. Bu beceriyi kazandırırken gömülü öğretim rol oynama tekniğini kullanacağız. Bu teknikte öğrenciye kazandırılmak istenen beceri doğal olarak programın içine monte edilir ve öğrenci etkinlik süreci içerisinde aynı zamanda o beceriyi kazanmış olur. Bu modelde özü itibariyle etkinlik olduğu için öğrenciye aynı zamanda bir pekiştireç olarak da gelebilir ve öğrenci bu beceriyi öğrenirken sıkılmadan ve diri kalarak bu beceriyi öğrenebilmektedir. Merhaba Servet, nasılsın?
İyiyim öğretmenim, siz?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Bugün seni çok iyi gördüm.
Evet, bugün çok iyi.
Servetciğim, senle bugün çok güzel bir etkinlik yapacağız. Ve bize işimize yarayacak, hayatta işimize yarayacak çok güzel bir bilgiyi öğreneceğiz. Ama istersen dersten önce senle güzel bir şarkı söyleyelim. Sonra diri bir şekilde dersimize geçelim, olur mu?
Olur.
Tamam. Senin en çok sevdiğin bir şarkı vardı ya, anneni seviyorsan alkışla.
Evet.
Onunla başlayalım mı?
Evet, çok isterim siz.
Aferin sana. Hadi ben üç dediğimde başlayacağız.
Tamam.
bir, iki, üç. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Aferin sana. Çak. Çok güzel söyledin. Çok iyiydin. Şimdi bütün dersimiz de böyle eğlenceli geçecek. Ve bu dersimizde çok eğleneceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Servetciğim, ama öncesinden sana bir takım sorular sormak istiyorum. Biz hastalandığımızda, böyle bir baygınlık geçirdiğimizde ne yaparız?
Ambulansı ararız.
Aferin sana. Peki diyelim ki başımıza kötü bir olay geldi, kendimizi koruyamıyoruz. O zaman ne yaparız?
Ee, polisi ararız.
Polis abileri ararız. Aferin sana. Ya da şöyle düşünelim, büyük bir yangın çıktı ve biz içindeyiz. Ya da görüyoruz o yangını, biz ne yapmamız gerekiyor?
Hemen e, itfaiye abileri çağırırız.
Aferin sana, çak. Şimdi Servetçim, bugünkü dersimizde seninle birlikte ambulans, itfaiye ve polis imdat numarasını öğreneceğiz. Ve sonrasında da ben bir takım etkinlikler gerçekleştireceğim. O etkinliklerde de bu numarayı kullanacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Aferin. Şimdi defter ve kalemini al. İlk önce ambulansın numarasından başlayalım.
Tamam.
Ambulans yaz.
Servetçiğim, ambulansın numarası yüz on iki.
yüz on iki.
Evet.
Tamam öğretmenim.
Polisin numarasını yazacağız şimdi.
Polis. Evet.
yüz on beş. yüz elli beş, özür dilerim.
yüz elli.
yüz elli beş.
yüz elli beş. Tamam öğretmenim.
Aferin. Bu sefer de itfaiyenin numarası
İtfaiye. Tamam öğretmenim.
yüz on.
yüz on. yüz on.
Şimdi Servetçiğim, bu numaralara yine bakalım. Seninle tekrar edelim. Ondan sonra etkinliğimize geçelim.
Tamam. Tamam.
Ambulansımızın numarası yüz on iki.
yüz on iki.
Polisimizin numarası yüz elli beş.
yüz elli beş.
İtfaiyenin numarası.
yüz on.
Aferin sana, çak. Şimdi defterimizi kaldıralım. Senle etkinliğimize geçelim. Şimdi Servetçiğim,
Hı. Evet.
bu telefon sende olsun.
Tamam.
Bak burada tuşlar var.
Evet.
Tuşların üzerinde numaralar var. Gerektiğinde onu kullanacaksın.
Tamam.
Bu telefon da bende.
Tamam.
Şimdi Servetçiğim, benle sen dersteyiz.
Evet.
Ben tam sana bir şeyler öğretiyorum. Ve birden başımın döndüğünü hissediyorum. Başım dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ve diyorum ki Servet, ben bayılmak üzereyim ve birden çıkıyorum, bayılıyorum.
Hemen ambulansı aramalıyım.
Ve ben ambulans oluyorum. Alo.
Alo. Ee, hemen e, Gömetaş, e, Gömetaş Mahallesi'ne e, gelir misiniz? Öğretmenim ders anlatırken bayıldı.
Derhal geliyoruz.
Tamam.
Aferin, çok iyi. Birisi yanımıza fenalık geçirdiğinde, bir olay olduğunda hemen ambulansı arıyoruz, tamam mı?
Evet.
Şimdi Servetçiğim, senle bu sefer başka bir şey oynayacağız. Bu sefer diyelim ki bir ateş, bir alev oluştu. Kocaman.
Evet.
Kocaman bir ateş, kocaman bir alev.
Bunu yapay bir şeyle anlatır mısınız?
Şimdi böyle aldık elimize mumumuzu, yakıyoruz. Bunun kocaman bir alev olduğunu düşünün ve sınıfımızın, okulumuzun etrafını sardı bu alev.
Evet.
Biz ne yapacağız Servet?
Hemen itfaiyeyi aramalıyım.
Alo.
Alo. Okulum, e, okulumuzda yangın çıktı. E, Gömertaş Mahallesi İlkokul ve Ortaokulu'nda yangın çıktı.
Hemen geliyoruz.
Teşekkür.
Ve böylelikle sen ne yaptın?
İtfaiyeyi aradım.
Ve hayatımızı kurtarmış olacaksın değil mi?
Evet.
Kocaman bir yangın gördüğümüzde hemen itfaiye arıyoruz. yüz on itfaiye değil mi?
Tamam.
Aferin sana, çok iyisin. Şimdi son bir şey. Polis amcalar. Başımıza böyle kendimizi koruyamadığımız kötü bir olay geldiğini düşün. Mesela şöyle. Biz burada seninle birlikte ders çalışıyoruz.
Evet.
Sonra yavaşça penceremizden bir ses geliyor.
Evet.
Penceremizden bir ses geliyor. Aman Allah'ım. Birisi penceremizi açıyor. Ve biz penceremize bakıyoruz. Birisi penceremizi açtı, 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 açıyor. Ve orada bir insan başı. Yüzü maskeli.
Evet.
Bu bir hırsız olabilir.
Olabilir.
Biz hemen penceremizi kapattık.
Ben hemen yüz elli beş e, polis imdatı arıyorum.
Ve ne yapıyoruz? Ara. Burada mahsur kalıyoruz galiba. Ve ben hemen polis oluyorum. Alo.
Alo. E, evde hırsız var. Gömet, e, adres Gömertaş Mahallesi, Bağlar, Diyarbakır.
Tamam, siz bir şey yapmayın. Biz hemen geliyoruz.
Tamam.
Aferin sana. Çak. Sen bugün çok güzel çalıştın. Servetçiğim, biz bu dersimizde neleri öğrendik bir söyleyelim.
Hı.
İlk önce polis, ambulans ve itfaiyenin numarasını öğrendik seninle.
Evet.
Sonra sen bu numaraları nerede kullanacağını öğrendin.
Evet.
Başımıza kötü bir olay gelirse, bayılırsak ya da büyük bir alev sarmış evleri onu görürsek biz ne yapıyoruz?
Hemen ya polis, ya itfaiye, ya ambulans.
Evet. Duruma göre bunları arıyoruz. Aferin sana. Sen bugün benimle çok güzel çalıştın. Ben de bundan dolayı sana bir hediye vermek istiyorum. Hediyem burada bütün arayacağın acil numaraların yazılı olduğu bir defter var. Bu defter artık senindir. Sen bu defteri çantanda taşıyabilirsin. Evde bırakabilirsin. Hep senin yanında olsun. Sen ne zaman acil bir numarayı ya da bir durumu aramak istersen hatırlamadığında bu defterden numaralara bakabilirsin. Tamam mı?
Tamam. Şimdi ben bu ikisini aradığımda kahraman mı olacağım?
Hayat kurtarabileceksin.
Evet.
Aferin sana. Çak.